Mehdi Guseynov, yes, correct.
Mehdi Hüseyinov this.
Yeah.
Yes.
Burada.
It's okay?
Yes.
Sure?
Yes.
Okay.
Thank you.
Thank you. Good night.
Have a nice day.
Thank you.
Babanla buraya gelsin biz bırakalım.
Anne getir mikrofonunu aç. Tam şehitliğe geldik. Allah'ım esirgesin. Dört tane Rus hatun geldi. Telefonu bana uzat dedi. Şuraya gitmek istiyorum falan diye. Gerçekten nurlu bir yer ya.
Şansı açıldı şehitliğe gelince.
Evet, kısmet.
<laughs>
İster gövde.
Akıyor maşallah. Caminin önündeyiz. Yağdır Rabbim. Anneciğim aman gelme böyle ayağına gelelim. Evet anne siz burada takılın cami falan.
Tamam.
Biz Türkiye ile Rusya ilişkilerini güçlendirmemiz lazım.
Bırakın gelin. Evet.
Kaç senedir savaştalar. Belki bizim gibi arabulucular yok diye onlar birbirini öldürüyorlar. Yazık bak caminin önündesin. Sen bir sigara daha yak. Oğlun sana gelin getirecek. Hem de Ruski, Dobroski, Dobranoçe. Haraşov. Haraşov.
E, istemem ben öyle.
Niye ne istiyorsun anne?
Moğol'u istiyorum, bir de Gamze'yi
Oğlum istiyor.
Anne sarışın sarışın torunların olacak böyle
istiyorum.
He.
tatlı, sevimli.
Defne'ye çok tatlı demeyi biliyordun.
İstersen kızlara bir alıcı gözüyle bak.
Yok be.
Rus bunlar, Azerbaycanlı değil. Bir alıcı gözle bak istersen.
Sen bir yağcı gözle bak.
Yani torunun hangisine benzemesini istiyorsan onu alsın Furkan.
Allah gece yatarken Allah'tan nasıl kız isteyeceğini, erkek isteyeceğini söylersen Allah ona göre veriyor.
Bak işte.
Tamam işte sen şöyle iste.
Bak işte. Ya öyle şey olur.
Ya hazır eline gelmişken ne isteyeceksin?
Vallahi veriyor.
Anneciğim genetik diye bir şey var ya.
Değerlendir.
Ya o zaman siyahi bir kadın her gece ellerini açıp desin ki Allah'ım bana bembeyaz çocuk ver.
Genetik diye bir şey değil. Allah iste.
Mümkün değil.
Furkan'a benzeyen bir çocuk istiyorum dese.
Mümkün değil yani anneciğim Allah'ın.
Ben burada mı kalıyorum?
Her Furkan ertesi gün ışınlanıyor ya.
Sen niye burada kalıyorsun anneciğim?
E dedin ya kal diye. Dur.
Ya şaka yaptı, sen sigarayı at. Evet arkadaşlar sonunda karşımızda ateş kuleleri.
Ateş kuleleri de hakikaten çok güzel ya.
Evet. Ve her gece böyle Azerbaycan bayrağını mı yansıtıyorlar?
Azerbaycan değişiyor. Azerbaycan bayrağı alıyor, alev kulesi, alev şeyi deseni oluyor.
Evet.
Evet, ne kadar güzel.
Evet çok güzel ya.
on ikide kapanıyor.
Ben daha öncesine geldim. Evet karşıda bir tane cami daha. Caminin adı ne?
Burası ilahiyata ait.
Ha.
Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait Diyanet Camii.
Ha bizim Diyanet yaptı burayı.
Bizim Diyanet'e. Bizim Diyanet İşleri Müşavirliği de burada. Müsteşarlık burada. Müşavirlik.
Biz şehitliğe mi gireceğiz?
Trenden tren gibi bir şey var ya. Şehitliğe gireceğiz.
Aman korkarım ha ben.
Ateş Kuleleri.
Yo yo şu ya bu.
Niye korkarsın?
Harika bir bina, harika bir yapı.
Ölüden korkma. Diriden kork. Ben yanındakinden kork.
Adana evet Adana evet.
Adanalı. Bu memleketi bu hangi muharebede şehit oldu? Hangi savaşta şehit oldu? Bu Hicri takvime göre tarihler.
bin üç yüz, he, bin üç yüz dört.
Hicri takvim. bin dokuz yüz on sekiz bunların hepsi.
Bin, he,
Hmm.
Hicri takvime göre yazılmış.
Adanalı.
Osmanlı döneminin şeyleri olduğu için.
Evet.
Mustafa oğlu Eralı.
Er Ali.
Er Ali.
Er
Erali evet.
Görevi.
Yusuf, Er Mehmet.
He şey soyadı babaların
Rütbesi ermiş. Ha bak burada görüyor musunuz bir şey?
İsmi
İsmi yok.
Amasya'da çok var ya.
bilinmiyor.
Evet.
Türk şehidi. Abo.
Allah rahmet eylesin. Zaten cennetliksiniz siz.
Afyonlu çok var. Kurulduğunda bin dokuz yüz on sekizde Azerbaycan Cumhuriyeti kuruldu.
Bulduk.
Çarlık Rusyası yıkıldığı zaman Bolşevik ihtilali olunca Azerbaycan'da bağımsızlığını ilan etti.
Bak, Türk şehidi, Türk şehidi.
Ondan sonra e, Çarlık Rusyası yıkıldı, Sovyetler kuruldu. bin dokuz yüz yirmide tekrar işgal edildi. İki yıllık bir e, bağımsızlık kazandılar. Basına yapılmış bu anıtları.
Altı.
Neyi sayıyorsun altı diye?
Türk şehidini.
Bunların hepsi Türkçeydi.
Yedi.
Hepsi.
Birçoğu.
Bunlar ismi bilinmeyenler.
Hepsi anne.
He.
Yani
İsmi bilinmeyenlere sadece Türkçeydi. Hani isimsiz Mehmetçik.
He. An, anladım.
Sen o Türk şehidi yazanları mı sadece Türk sanıyordun? Ötekiler neydi peki sence?
He. Yok bunlar mesela e, Bulgaristanlılar mesela hep soyadı alıyorlar ya babalarının adını.
Yo burada yazıyor bak nerede, nerede doğmuş bak bu Azerbaycan'da doğmuş. Bakü civarında şehit olmuş. Bunlar Azerbaycanlı, bu Adanalı mesela.
He.
Adana'da doğmuş, Gümrü taarruzunda şehit olmuş. Ankara'da doğmuş, Bakü Hastanesi'nde şehit olmuş.
Allah'ım ya Rabbim, yeriniz mekanınız cennet sizin. Ne kadar çok ya, baksana.
Bak.
Bak bayrağımız bile güzel, bayrağımız bile güzel.
Orayı çek.
Mezarları yok değil mi burada?
E, mezarlar burada değil. Bunlar sadece anıt mezar.
He,
Baksana.
Türbeciler gözükmüyor.
Alevkilelerde e, ev mi bunlar, iş yerleri mi?
Değişti.
Otel, ev, iş yeri, ev de var.
Ev de var yani içinde.
Rezidans da var, otel de var, şey de var.
Tabi baksana rengi değişti anne, gördün mü?
İş merkezi de var.
He, ya bunun içinde bunun içinde oturan korkar ya.
Şimdi anlaşılmıyor. Uzaktan göreceksin şimdi.
Niye korksun anne?
Çok yüksek.
Bir ara bu bina
Bak şimdi tekrar Azerbaycan bayrağı oldu.
iki yüz basamak çıkman lazım.
E, çıkamam.
Yürümek daha iyi.
Merdiven çıkamam. Ya yürüyeceğim de parmaklarım kanadı herhalde.
Bak. Ne oldu?
Tamam.
Kurşun mu yedin? Leopar mı saldırdı şehir merkezinde?
Yok ya. Alışkın değilim ya oğlum yürümeye. Ondan.
Abi ne yazıyor? Şehitler hi...
Şehitler Hiyabanı.
Ne demek ya bana? E...
Mezarlığı, kabristanlığı, yani şehitlik.
Oo, ne kadar güzel şey. Kadife.
Sahte ya bu çiçekler.
Bence gerçek.
Bence sahte.
Gerçek gerçek. Koparttırdın bana.
<laughs>
Toprak altı, ıslak toprak.
Evet. Bak hele ben merdiven çıkamam. Siz çıkın, ben şurada oturayım.
Dualarını ver bana, ben orada senin için.
Ben buradan dua edeyim.
Tamam.
yirmi tane çıkarsın ya.
Bakü'nün en güzel manzarasını göstereceğim sana.
Ee, on santimmiş. Kolay çıkılıyor.
Şurası anıt.
Sonsuzluk ateşi var sanırım.
Evet, içinde sönmeyen ateş var.
Evet.
Furkan.
Efendim.
Türkiye'de olsa kesin dilenci ya da şey vardı. Hapçı.
Tinerciler.
Tinerciler.
Ama yok ya, sanmıyorum.
O anıtı görün diyor.
Türkiye'de de mesela evet bazı yerde tinerci dilenci var ama böyle bir yerde şu binaların altında
Şu ateşin yanında kışın soğukta en az yüz tane tinerci olur.
Vallahi.
Isınmak için. Burada değil,
Türkiye'de
He he.
Türkiye'de.
olsa diyor.
He, Türkiye'de öyle.
Bence şe- bence şehirden şehire göre değişebilir. İstanbul'da olabilir ama aa, bilmiyorum ya.
Var be oğlum, her yerde var.
Bir gün bir misafirimiz gelmişti.
Türkiye'de.
Buraya getirdik onu. Gece falan saat iki civarı. Adam korktu ya, bir şey oğlum burada şeyler oldu dedim. Yok burada sıkıntı yok, güvenli ülke diyorum gel. Geldi oraya, bizden önce yürüyor hemen ateşe hızlı kavuşayım diye.
İçeri böyle girdi. Sonra böyle geri kaçtı. Ne oldu dedim. Tinerci var içeride diyor. Bir adam ısınma, ısınmak için durmuş orada.
He.
Geldim dedim selamun aleyküm. Aleyküm selam. Dedim ya adam ısınıyor ya. Hani şimdi biz de orada ısınırken biri gelse tinerci de hoşumuza gider. Burada tinerci olayı yok.
Bakü'de evsiz var mı?
Ama bak hiç ben evsiz mevsiz bir, ki bir dilenciye denk geldim, bir de küçük çocuğa bugün.
Yok Bakü'de yok. Yok Bakü'de yok.
Bak gelenler şey koymuş, karanfil.
Fransa.
Demek ki çok ziyaretçi var ki taze karanfiller çünkü.
Bu e, yirmi yanvar şehitliği yok. E, ayın on beşinde burada bir şey oldu. Bir tören düzenlendi.
He.
Türk İslam Ordusu'nun, Kafkas İslam Ordusu'nun e, yüz altıncı yılıydı Azerbaycan'a gelişini.
Resimler var baksana.
Evet. Ama bir tanesi yok mesela.
Bunlar yirmi yanvar şehitleri.
Ha abi Namolum.
Namalum, bilinmiyor.
He.
Namalum, malum değil.
He.
Resmi de yok zaten onun.
Herkesin böyle resmi varken bu şehidin resmi yok ve ismi bile maalesef ki bilinmiyor.
Bir tane de evli çift var orada. Düğün, gelin.
Bakın onun için yazmışlar ki namalum.
Tabii bu şeyi şehitliği, yirmi yanvar, yirmi Ocak faciası diyorlar.
bin dokuz yüz doksan.
Bu Ruslar Azerbaycan'ı işgal etmeye geldi.
Ruslarla
O zaman Sovyetler Birliği dağılırken e, ülkeler tek tek bağımsızlık ilan etti. Var.
Küçükler de var herhalde baksana.
Var var tabii.
Şu çocuk yaşında.
Katledilenler var. Bu askerler değil bunlar. Halk tankların önüne çıktı. Bizde kendi on beş Temmuz gibi.
on beş Temmuz.
Burada da Rus ordusunun önüne çıktılar.
Aynen.
Hani tankların önüne çıktılar. Normal hepsi şey sivil vatandaş. Yani asker değil hiçbiri.
Bizdeki gibi o darbe girişimi değil değil mi?
Yok, bu farklı bir ülkenin evet işgal girişimi.
Bildiğin işgal bu. Ha.
Tabii canım bu şimdi
Rusya'nın Rusya bağımsızlığını tanımadı Azerbaycan'ın. İşgal etmeye kalktı. Ee, tekrar tanklarla Azerbaycan'a girdi. Halk önüne çıktı. O zaman ordu geri döndü. Hani iki yüz seksen kişi mi iki yüz yetmiş sekiz kişi şehit etti.
Anladım.
Sonra geri çekildiler ama. Bağımsızlıklarını kabul etti ülkeleri.
Ha.
Ha, bu sadece aslında bir mesajdı. Yani istediğim zaman gelirim.
Anladım.
Yani bir mesaj vermek için yani tam bağımsızlığını kabul ediyorum. Ama hani e, istediğim zaman geliriz gibi böyle işte bir mesaj vermek için.
Bu ateş gece gündüz yanıyor mu?
Evet.
Sürekli.
Bu çoğu ülkede var artık mesela anne.
Sönmeyen ateş.
Yani insanlar yakıyor ama değil mi bunu?
Hayır.
Yo yo.
Hayır, altta doğalgaz sistem var.
Bir kere çaktılar.
Bir daha hiç sönmedi.
Tabii bu mesela bak.
Şu yanıyor.
Ermenistan'da var. Bosna Hersek'te var. Kazakistan'da var. Böyle ülkeler kötü olaylar yaşadıktan sonra böyle barışın sembolü olarak ateş yakıyorlar ve o ateş yandığı sürece bir daha böyle kötü olaylar yaşamayacağız gibisinden.
Sönmeyen ateş.
Evet. Zaten şu dünyada bir, bir bunlar bir de benim içimdeki ateş. Sönmüyor anne.
Hayırdır, kime sönmüyor, kime yanıyor senin o ateş?
Az önceki Ruslar aklım orada hala.
Yan, baksana ferli nasıl ses çıkarıyor. Ben giremem içine, korkarım
Tehlikeli abi.
Neyini korkuyorsun anne?
ateşten. Korkarım oğlum.
Oh oh sıcak sıcak.
Oo sıcacık anne.
Ee,
Gaz ocağı gibi bir başı var.
Kız bildiğin alttan doğalgaz anne. Bugün işte Yanardağ'a gidemedin ya. Al işte. Ayağına getirdik.
Eski gaz ocakları gibi aynı. Aha bak geldi adam, bayrağı sallıyor.
Evet bak.
Ama dediğin gibi uzaktan fark ediliyor.
Evet evet gerçekten çok güzel bir mimari yani.
Biraz daha tam karşısına geçeceğiz, daha da güzel gözükecek.
Ay şu manzaraya bak ya.
Dedim ya, Bakü'nün en güzel manzarasını görüyoruz.
Şehir ayaklarının altında.
Evet.
Bak deniz ayaklarının altında.
Aynen deniz ayaklar.
Şimdi dünyanın en büyük bayrak direği orası. Direği görüyor musun? Şimdi o altındaki beton kaidede çatlamalar falan oldu.
Evet ama neden bayrak yok?
Hani devrilme riski vardı diye söktüler direği. Şimdi tekrardan yaptılar. Tamir ettiler. Şimdi daha koyulmadı. Yeni bitti zaten. Onun adı ne biliyor musun?
Heh.
Bakü Ice'ın adı.
Ha.
Şeytan çarkı.
Şeytan çarkı mı? Luna Park için. Neden öyle diyorlar?
Hayır, o dövme dolap için.
He, neden öyle diyorlar?
Şeytan çarkı yani çark ama şeytanın çarkı gibi.
He. <laughs> Evet şöyle bir manzara.
Acaba
Bakın. Şurası da dün gittiğimiz Deniz Alışveriş Merkezi.
Dün biz burayı yürüyerek gezdik.
Şurası da Bakü Gözü, Şeytan Çarkı. İlerisi zaten.
İşte biz dün burayı gezdik böyle.
Kristal Hall.
Evet.
Orası Crescent Bakü. İleride.
Evet o ne abi?
Crescent.
O...
Otel alışveriş merkezi. Altında alışveriş merkezi var. Üstü otel ve iş merkezi gibi olacak.
Hmm. İçeride bir bardak çay ne kadar?
Bilmem.
Tahmin.
Tahmin et.
yüz lira mı?
elli lira.
Uç. Yüksel.
iki yüz elli.
Çık.
beş yüz.
üç yüz T L, on beş manat bir bardak çay. Ve bir kişilik
O ne ya?
Peki şey, peki şey çay getiren de yanında beraber veriyorlar mı?
kahvaltı elli manat.
Yok, yanına bir tane kurabiye veriyorlar.
Vallahi bilmiyorum artık.
Bir de böyle bir ufak kasede e, kiraz reçeli veriyorlar.
Ha, mürebbe.
Mürebbi.
Ya ismi ne manzara?
Bu Azerbaycan gece daha da güzel.
Kaç dakika Evet.
Bak alev şeklinde, evet.
Çıkmaz sokak yok.
Ha.
Hepsi çıkıyor. Bak şunların hepsi böyle dar dar sokaklar. İlla ki bir yere bağlanıyor. Bir yere çıkıyor.
Ama
Evet işte.
Çok güzel.
burada var ya.
Yollar çıkıyor da Nurten çıkmıyor kardeş.
Yok bu, burada hayır hayır.
Çok zevkli.
Peki neden buraya içeri şehir deniyor? İçeride olduğu için mi?
Kale içi olduğu için.
Ha.
Kale içi olduğu için.
Peki önceden burası kullanılan bir kale miymiş?
Yani tabii canım, burası ilk yerleşim yeri.
Tarihinde kullanılmıştı.
Eskiden tarihte yerleşim sadece buradaydı. Sonra yavaş yavaş şehir büyüdükçe, bin sekiz yüz yıllara falan geldikçe etrafta yapılmaya başlandı. Yani sonra şehir büyüyor işte. Bir yüz elli iki yüz yıl önce şehir işte kenarlara doğru büyüyor. İlk yapılaşma bunun etrafındakiler oluyor. Sonra yavaş yavaş o tarafa, hani Nerimanov falan belki de seksen yüz yıllık tarihi yoktur oranın.
Ama bura
Burası tabii ki bura artık kaç yüzyıl tarihi var bilmiyorum yani.
Salam Bakü.
Bir çay içelim isterseniz şurada. İster misiniz?
Anne denemek ister misiniz baba?
Yok ben içmem. Siz Halis içerse içer, bilmiyorum.
Baba?
Çay içerseniz içerim.
Tamam, duralım bir temiz hava, güzel serin serin oturalım bir çay içelim.
E içeriz abi.
Annem ne istiyor biliyor musun abi?
Yatmak.
Full. Full.
Ay hava ne güzel değil mi?
Biz gördüğünüz üzere tekrar İçeri Şehir isimli Bakü'nün en tarihi yerlerinden birine geldik. Daha sonrasında giderken Aziz abi burada ne dedi, ne gözleme ismi neymiş?
Evet, vallahi bir şey söyledi ama gözlemeymiş yani. Onların adını bilmiyorum. Ta
Baba Aziz abi ne dediydi burada deneyeceğimiz şeyin adına?
Gözleme?
Evet ama gözleme bizdeki ne diyorlardı burada?
Unuttum ya. De değişik ismi.
Gelsin soracağım. İşte böyle bir yere gireceğiz şimdi.
Bir şey dedi, sen anlamadın, gözleme dedi.
Evet.
Yani bizim gözlememiz.
Abi biz burada ne deneyecektik?
Kutap.
Utap.
Kutap. Yani gözleme, etle, etle, küle yazılıyor kutap.
Kutap. Q ile yazılıyor. B ile bitiyor. Heh. Hoş bulduk.
Burası mı güzel? Burası. Evet.
Nasılsın abi?
Buraya mı iniyoruz?
Burada kutap olur mu sizde? Kutap. Orada oluyor mu? Bilirsiniz mi? Ha bu saatte olmaz. Ha, olmaz.
He, ama yok olmasın ya. Karnımız aç değil ki.
Kutap yoksa bir kitap.
O zaman gel bir çay içelim.
He.
<laughs>
Burada mı oturalım, orada mı oturalım? Fark etmez.
O ne ya? Sade çay vermiyorlarmış mı? Saçma değil mi?
Adam gelip bir çay içip böyle oturmasın diye şey pazarlamak yapıyor. Satış.
Tamam, ben tiramisu istiyorum çayımın yanına. Bir tane seçiyoruz herhalde. Sonra başka ne seçeceklerimiz var? Baklava.
Baklava, ballı kek.
Ballı kek.
Ballı kek, ballı tort var.
Bəli.
Ballı tortu deneyin. Azerbaycan'a özgü. İki dilimde Azerbaycan.
Şeki baklavası da var mı? O zaman bir bir olsun.
Hal Şeki halva olur.
Halva. Helva diyorlar, kadayıf gibi, tamam.
Halva baklava işte.
He, Furkan da diyor sen yorulma anne dedi.
Şimdi tatil anlayışı, tatil şudur. Yemek hazırlamazsın.
He.
Gidersin bir yerde oturursun, yemeği önüne koyarlar, yersin, bulaşığını düşünmezsin, parasını biraz fazla verirsin.
Tadını çıkartırsın.
E ben de oğlumun par ama oğlumun parasını dinliyor.
Ama dinlenirsin ya. Yürürsün bak, orada onunla uğraşıp yorulacağına yürüyerek yorul.
Gezmeye zaman ayır.
Yok, yürüme bizde yok, yürümez.
<laughs> Hayır, bulaşık yıkarken kaybedeceği zaman, yemek pişirirken kaybedeceği zamanı yürüyerek geçirsin işte.
Ya ya ben de oğlumun parasını acıyorum ha.
Burası şey, Türkiye gidiyor. Türkiye'de restoranlar şey bire yedi. yüz liraya mal ettiği yemeği yedi yüz liraya satıyor. Burada yüz liraya mal ettiği yemeği üç yüz liraya satıyor. Bak,
Ya bir kebaba bir kebaba git, bir kebap üç dört yüz lira olmuş. Bir döner iki yüz lira.
burada dün yediğin dolma ne kadar biliyor musun? yüz altmış lira.
Bu ne ya? Bu hangisi?
Bu ballı kek.
O bir tabak dön.
Bir tabak dolma yüz altmış lira.
Of çok para ya.
Çok para mı?
Evet.
Türkiye'de olsa onu dört yüz liraya vermezler sana. O dolmayı Türkiye'de dört yüz liraya verirler mi?
Ya yok ya. yüz altmış lira. Türkiye'de yüz altmış lira tavuk döner alıyorsun anne şimdi ha. Et döner de değil yani.
Bakı çox çox bahalı şəhər.
Bakü pahalı mı? Türkiye, biz Türkiye pahalı diyoruz.
Türkiye'de pahalı, Bakü'de ucuz değil.
Ha.
Ama şimdi
Ucuz değil ama Türkiye'den daha ucuz.
Gürcüstana.
Bu ballı pasta çok güzel. Arada böyle bir ara katlarında bal var. Tadına bakın bunu mutlaka. Kardeşim bir safetka verir misin?
Safet ne anne?
Ne?
Bıçak. Yok, peçete.
Safette.
Salfetka.
Salfetka.
Rusça. Ama burada halk onu kullanıyor. Yaygın olarak o kullanılıyor.
Evet. Bizim bisküvili pastamız.
Bunlar iyi yapamamış.
Kuru olmuş bu.
Evet, bu sanki arada şey gibi, kek gibi yapmışlar.
Bence hani Azerbaycanlarla bizim damak zevkimiz çok ayrı ya.
He. Çaydanlık güzelmiş.
Ayaklarım ağrıyor ha. Baba normalde senin ayakların ağrırdı ya. Allah.
İzmir'e gideyim, Erciş'e gideyim, ayaklarım şişerdi var ya. Buranın havası yaradı bana.
Selamünaleyküm. E anne odaya şimdi su alayım. Tamam, sana zahmet su. Evet. Evet. Biz otele geldik ve az önce o mekanda içtiğimiz dört çaya ve tatlıya ne kadar ödedim biliyor musunuz? elli iki manat. Sağ olasın. İyi geceler, sağ olasın. Günaydın, günaydın. Yeni bir günden herkese günaydın. Ben maalesef ki mikrofonla bir şey çekmeye alışmadığım için daha kabloyu otelde unutmuşum. O yüzden bugün mikrofonsuz hep beraber kahvaltıya geldik.
Enayi formasıyla.
Aynen ha, bir de baba tutar mısın şöyle? Şöyle üstümde keriz forması var. Geçtiğimiz aylarda Kekmundo lakaplı Kerem kardeşim hadsizlik yaparak benimle iddia tutuştuydu. Ben de ona Osimhen'in maaşından böyle bir şey aldırttım kardeşim. Arkada Furkan sıfır bir.
Hem de özel yapım.
Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ise anneciğim ne yapıyorsun?
Kapı açık.
<laughs> Tamam açıldı. Hareket etsin. Ne oldu? Boyu kısa olduğu için mi? Anneciğim seni görmedi anne kapı. Filiv isimli bir kahvaltıcıya geldik ve gerçekten sol tarafta görüyorsunuz şov yapmış durumdalar. Merhaba, günaydın. Kolay gelsin. Hoş bulduk abi. Merhaba, hoş bulduk, sağ olun. Hoş bulduk, sağ olun. Sağ olun. <laughs> Sağ olun. Oldukça da güzel bir yermiş ya. Defne, good morning. Merhaba.
Defne. Dedem.
Utandı güneş.
Hmm. Gene dünkü yaşanan her şeyi unuttu.
Tekrar tekrar bak.
Tekrar baştan başlıyoruz. Uyuyup uyanınca resetleniyor.
Dedem. Dede cici. Gel buradaymış.
Tamam.
Cama çarptı.
Ev yapımı sosis. Çok güzel. Niye rengi öyle?
Ev yapımı.
Hmm.
Isıl işlem görmemiş.
İsteyen şarküteri reyonundan alabiliyor yani.
Evet.
Önüne bak, önüne bak, önüne bak. Ya Allah, bismillah.
Gel öpeyim azıcık. Yok hala bu.
Aziz Bey, biz nereye geldik?
Sederek Ticaret Merkezi'ne.
Sedire.
Sederek.
Dede.
Sederek. Anlam ne demek?
Sederek Nahçıvan'da bir bölge.
Hmm. Oradan alıyor.
Nahçıvan içinde evet. Buranın sahibi Sederek'ti büyük ihtimalle. O yüzden ismini Sederek.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben bu hayattaki en büyük hayallerimin sonuncusunu gerçekleştirdim. Ailem yanına geldi ama bizim çok büyük bir problemimiz var. Çünkü biz ailecek yani beraber aktivite yapmadık seyahat anlamında. O yüzden bizim el patron olan annemin zevkine göre kendimizi şekillendirmeye çalışıyoruz. Fakat annem e işte burası Hazar Denizi, e burası da bu, e yine baba eller hareketleri de bile ellerini böyle yapıyor. O yüzden biz baba oğul annemin peşine böyle takıldık. Baktık olmuyor, yanımıza Aziz abi de aldık, dedik ki Aziz abi sen bize yardım et diye. Çünkü annem habire şey diyor, e buranın çarşısı yok mu? Biz de dedik ki bu iş olacak gibi değil. O yüzden böyle babamla annemin peşine takıldık. Aziz abi de önüne koyduk. Annem böyle bir yere gelmek istedi. Bura Bakü'nün en büyük çarşılarından biriymiş. Her şey bulunabiliyormuş. Bu da annemin hem rehberliğini, hem bodyguardlığını, hem masrafını, uşaklığını, aklınıza gelen her şeyi böyle annemin peşine takıldık. Bakalım, geziyoruz. Bence annem gezmeyi de bilmiyor olabilir mi baba? Mamış.
Nereye gideceğini bilmiyor ki. Ha.
Şimdi böyle bakalım. Yürümeye başladık. Burası bizim Adana'da nereye tekabül ediyor baba? Melek Girmez falan mı?
Nereye? Yok ya, Bit Pazarı.
Bit pazar mı?
He. Koca Vezir İş Merkezi dediğimiz olay.
He, he.
Eski adıyla Bit Pazarı, şimdiki Koca Vezir İş Merkezi.
Burada ne satıyor? Sederek, çörek, seksi.
Yok.
Abi buradaki seksi dediğiniz ne demek?
Abi ama açıklaması yok.
Bunun anlamı? Buradaki seksi...
Sexi, sex. Bunu pişiren yer.
He, fırın.
Fırın. Ne?
Hmm, anladım.
Galatasaray, Fenerbahçe derbisi var.
He, bu akşam var. Saat dokuzda abi.
Kaç olacak?
İnşallah Galatasaray yenecek abi.
Yok abi. Ben, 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 ben Fenerbahçe'yim abi.
bir, üç, beş, beş. İyi olan kazansın abi. Seni de üzmeyelim. Günün güzel geçsin. Baksana, mutfak eşyasından tut.
Elektronik beyaz eşya, elektronik eşya.
Beyaz eşya, evet.
Bunlar ne iş böyle?
Çamaşır makinesi herhalde.
Ha.
Eski usul.
Hmm.
Ama soğuk anne bunlar işte. Arındırmıyor.
Niye arındırmasın?
Soğuk su anne, sıcak su yok.
Elle yıkama gibi işte bu.
Evet.
Şu demliğe bak ne güzel.
Hem ağır hem altı tane şey yapıyor.
Çok ağır bu ya.
Annem bunu sekiz kere demlemesi lazım.
Üç dört tane evde çaydanlık.
Evet evet, çaydanlık var, başka bir şey bak.
Şey, tarif etsene sarımsak ezmek için.
Havan mı?
Yok, sarımsak ezme şeyi var bu.
Şöyle abi bir şey çıkmış yeni.
Benim kırık.
Koy.
Var mı? Var mı? Ben anlamadım, o anladı ama. Bunlar güzel oluyor mesela, çok hafif. Baksana.
Kimisi böyle buraya takıyorum, böyle ezmeli de var.
İstemiyor musun?
Yok.
Efendim?
Boyası çıktığında çöp.
Aras. Evet, Azerbaycan, Rize, Azerbaycan, Sivas. Kodladım. Yani buradan bir çamaşır makinesi yükleyelim sana. Bazı şeyler burada pahalı, bazı şeyler ucuz. Ama yani Türkiye'de on iken burada bir değil. Azerbaycan bazı şeylerde ucuz, örnek veriyorum taksi veya hostel konaklaması veya otel konaklaması gibi.
Et yemekleri.
Restoranlarda da evet Türkiye'den gerçekten yarı yarıya ucuz ama bazı şeyler daha pahalı.
Yemekleri.
Sebe- sebebi konuşamadım. Sebebi Türkiye'den gelmiş olması ve yirmi katı değerli. Örnek veriyorum şu yirmi beş para birimi ama yani bunu yirmi ile çarpınca abi beş yüz T L ediyor. O yüzden bazı şeyler gerçekten bir anda çok pahalı olabiliyor. Ama bizim şu an bulunduğumuz Sederek pazarı normal Bakü'den yani bir yüzde altmış yüzde yetmiş daha ucuzmuş. Olur da Bakü'ye alışveriş için gelirseniz böyle beyaz eşya falan sanmıyorum böyle bir eylem yapacağınızı ama burası en ucuz yermiş yani.
Hediyelik eşya, tavuk yemliği, orada da kozmetik var.
Hı hı.
Orada bisikletçi.
Üçü yan yana.
Bu şundan sıkıldım. Şey yok bu altında.
Anne sen daha buna dayanamıyorsan cehennem ateşine nasıl dayanabilirsin? Açma.
Allah yakmasın, ne edeyim ben?
<laughs> Ben de kozmetiğe giriyorum. Abi kolay gelsin. Her şey var. Ne yok?
Marketlerde de var ya.
Benim aradığım. Ben dedim babama bir tane saç bakım seti alayım da yedi. Kalmamış.
Ha.
Fenerbahçe idman mağazası.
İdman spor demek.
Ha.
Bizde de var aslında idman.
Evet, bizde idman şey demek, antrenman.
Tamam, idman spor manası.
Evet.
Şampiyon Fenerbahçe diyor, on beş sene önceye ait herhalde.
Yani şu an pazarda Fener şampiyonluğu gören dört ya da beş kişi falan. Şu dayı falan olabilir. Babam gördü.
Yaşlı olabilir.
Yani keşke buraya gelmişken Aziz abi doğum hediyesi alsaydık.
Niye?
Yani iki üç haftaya doğurur. Ama daha cinsiyeti belli değil.
Hadi yana bak, dinime
Hadi ya.
Bence de.
Müslüman olsa.
Hadi hadi.
Ver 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 ver.
Vallahi senin ondan daha büyük.
Çekme içeri, sağ ol. Ha bu ne?
Ya.
Bu ne? Şu yandan çekelim bir de.
Allah için utanmıyor musun bunu demeye ya?
Lan dana gibi olmuşsun.
Tartılalım. Artı, tartılalım.
Gezgin dediğin zayıf olur. Ben, ben, ben sabitim ben.
Ya ne alaka gezgin? Ya, ya gez...
Gezgin değilim ben. Ben sabitim.
Hop aman.
Sen gezgin.
Ya bir de böyle yok mu sizin bu gezginin el kitabını yazıp beni yargılamanız yani?
Furkan
Bulduğunu yiyen gezgin bu.
Gezgin dediğin gezer ya.
Ne?
Ne?
Bulduğunu yiyen gezgin bu.
Evet. Gezgin dediğin bak adam gezgin adı üstünde gezgin yürümesi gerekiyor.
Tabii ya.
Günde yirmi otuz bin kilometre zayıf olması gerekiyor.
Yani yürüyor ama. Yürü, yürü.
Bu ne dana gibi gezgin.
He. Balina.
E, babam neyse neyse. İkisi de benden kilolu.
Baba ama ben gezgin değilim. Ben gezgin değilim.
Sen gezgin değil misin?
Evet.
Annem şey, uykucu şirin.
Yatkın. Ha, gezgin, gezene gezgin diyorlarsa yatana da yatkın demeleri lazım.
He. He. Ya Nurte annem tam bir dolu.
Bizi arayan, bizi arayan diyor ki ne teyze yatmıyorsun değil mi, geliyor sana.
Anne nedir herkesin senin bu yatmanı kıskanması?
Ama ne bileyim ben, benimle niye uğraşıyorlar?
En büyük sıkıntımız ne biliyor musun? Yıllar boyu babamın horlamasıydı. Ama babamın horlamasına alışık. Çünkü ona bir şey yapamıyorsun. Arkan dönüyor diye arkadan sanki seni bir şey kovalıyor ama yakalamıyor gibi düşün. Abi annemde bir huy başlamış, artık konuşuyor. Günün zaten on yedi saati konuşuyor, bir de uykuda da konuşuyor ve babam ki zaten arkadan diye bir ses geldiği için artık irkilmiyor. Ama annem de haberi şöyle oluyor. Efendim anne? Acaba bir şey mi dedi?
Ha, bana mı dedi?
E, düştüm he bana mı dedi?
Uyanık da bir şey diyor.
Efendim he bir şey mi anne falan? Habire bir şey konuşuyor ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Niye?
Ya
Geçen bağırıyor imdat, imdat, beni kaçırıyorlar imdat.
<laughs>
<laughs> ya nedir bizim senden çektiğimiz ya?
Ne bileyim ben.
Böyle bir şey olabilir mi abi ya? Habire konuşuyor yani.
Bazen kahkaha atıyor.
He, konuşuyor, kavga ediyor falan uykusunda ya. Şey.
Ömür'le hastaneye götürdük ya Arif'le ikimiz.
Ha.
Şimdi ben, Arif yattı biraz kalktı, hala biraz da sen yat dedi. Tamam ben yattım. Kahkaha atmışım. Şey diyor ki ne Arif, hala neyi gösterdiler de bu kadar kahkaha attın diyor bana. Dedim ne bileyim hatırlamıyorum ki.
Evet yani uykunda konuşuyorsun anne, baya baya konuşuyorsun, böyle sayıklama falan da değil yani ha. Defne senin kadar konuşmuyor daha ya, uykunda konuştuğun kadar.
Defne konuşuyor aslında, İngilizce konuştuğu için biz anlamıyoruz.
Evet, kızı, kızı yakalayamıyorsun sen de.
E, e, biz ne bilek ne dediğini.
Olsun bize yetiyor, dede demesi yeter.
Ne, ama anne, anneye mama demese iyi olur. Anne dese daha iyi olur.
Ama Azerbaycan dilinde mi ama?
Rus dilinde. Azerbaycan dilinde ana.
Evet.
Ha.
Ana babaya ata diyorlar. Dedeye baba diyorlar. Olarak Azerbaycan'da herkes mama diyor.
Anne ben de bundan sonra sana mama diyeceğim.
Mantıklı aslında. Ee, sana küçükken mama veriyor.
Ee, mama.
Öyle kalıyor.
He, efendim.
E baba.
Evet, evet.
Şeyde papa diyorlar. Babaya da papa diyorlar.
Ya ben de bundan sonra papa mama diyeceğim.
İtfaiye, itfaiyeciler de hazır bekliyor.
Anne burada itfaiye ne demek biliyor musun?
He.
Yangın söndüren.
Doğru. Yangın söndüren.
He, tamamen düz mantık.
Mantıklı yani.
Çakmağa ne diyorlar?
Yandıran.
Ne yapıyor?
Vallahi.
Yandırıyor.
Yandırıyor.
Çakmak ne?
Anahtara ne diyorlar?
Açan.
Açar.
Açar ha.
Ne yapıyor? Açıyor.
Evet, mantıklı. Şimdi nereye gidiyoruz? Sederek bitti.
Sederek biter mi ya? Sederek'in bak burası perdeci yeri. Burası elektronikçiydi. Burası perde, e, yatak örtüleri, sonra eşyalar.
Böyle kocaman yani.
Kocaman ya. Bitmiyor.
Modern perde yazıyor.
Halı pazarı var.
Biz şimdi daha farklı bir pazara gelmeyi planlıyorduk ama Aziz abi bizi gerçekten seveceğimiz yere getirdi. Aslan abim be.